Ya sensizliğe ya da yalnızlığa alışıyorum. Sorana hep iyiyim diyorum. Evet, çok iyiyim. Çocukluğumdan kalma bir alışkanlık olsa gerek. Polyana'yı da seviyorum. Sensizliği yalnızlığımla yoğurup her gün sabah akşam yudumluyorum. Dost tavsiyesiymiş. İyi geliyor bana. Zorla da olsa gülmeyi öğrendim acılarıma. Her gün yatağımın sol köşesine avuç avuç sen döküyorum. Her sabah geceden mayalanmış bir ceset düşüyor şafağına senimin. Yanaklarımdan süzülen hayallerimle yıkıyorum umutlarımı. Dedim ya, Polyana'yı seviyorum artık. Seviyorum.
دلتنگم دل نکن غمگینم دل نشکن دل دارت دلگیرم نباشی میمیرم. دلتنگم دل نکن غمگینم دل نشکن دل داره دلگیرم نباشی میمیرم.